ELAZIĞ MERMERCİLER VE MADENCİLER DERNEĞİ Genel Sekreteri Hayri Günay, Elazığ'da tespit edilen metalik maden yatakları ile ilgili açıklama yaptı.
Maden Tetkik Arama tarafından Elazığ'da bulunan metalik maden yatakları ile ilgili açıklama yapan Mermerciler ve Madenciler Derneği Genel Sekreteri Hayri Günay, maden yataklarının daha verimli kullanılabilmesi için Elazığ sevdalısı yatırımcıların talip olması gerektiğini söyledi. Günay açıklamasında Elazığ'ımıza onlarca yeni ve teknolojik yatırımlarla son kullanıcıya hitap eden yatırımların ilimiz ekonomisine kazandırılması ekonomimizi canlandırabilecektir. Bölgemizde ekonomisi gittikçe küçülen il olmaktan çıkar, ihracat artar, insanların refah seviyesi yükselir. Yerin altında duran madenin kimseye faydası yoktur. İşletilmesi, üretim yapılması, istihdam ve yeni iş kollarının gelişmesi, uç ürünleri dediğimiz yatırımların yapılmasına öncülük etmesi için madenlerin işletilmesi gereklidir. Önemli olan bunu kim, hangi firma veya firmaların işleteceğidir. İlimizin ortaklaşa kuracağı firmalar mı, uluslararası firmalar mı, bunlarla konsorsiyum mu olacak? Elazığ'a ne katkısı olacak ona bakmak lazım. Elazığ'ımızda madenciliğin önemini ortaya çıkaracak, özel sektör işbirliğini artıracak ve geliştirecek bu madenin işletilmesinin Elazığ'a en fazla katkıyı yapacak şekilde değerlendirilmesini beklemek en doğal hakkımızdır diye düşünüyorum.